Burada ölmekte olan çocuklar var. Ne yapmamızı istiyorsunuz? Suriye milleti diye bir şey kalmadı. Arap ülkeleri de hiçbir şey yapmıyor. Niçin bizi rejimin ve Rusya'nın bombalarına terk ediyorlar? Dünyadaki hiçbir ülke bizim yanımızda değil. Sadece Allah var. Ezanları susturdunuz. Rükûlarımıza, secdelerimize engel oldunuz. Yollarda, barikatların ve sınırların arkasında namaz kılar hale getirdiniz. Kilitlediğiniz bu beyt kimin biliyor musunuz? Bu mescitte yaptıklarınıza karşı Allah yaptıklarınızın hesabını sormayacak mı sanıyorsunuz? Allah yardımcın olsun. Beni bırakma. Allah yardımcın olsun. Baba beni bırakma. Baba beni bırakma. Allah rızası için beni bırakma baba. Ey Rabbim, bana sabır ver. Ey Allah'ım, bana sabır ver. Ey Rabbim, ey Rabbim. Dayak oldu yemeğimiz. Öğretmenim, sınıf arkadaşlarım. Canım babam, canım annem. Hani siz neredesiniz? Ben çok zorlandım. Sizi çok özledim. Beni bir hatırlayıp gelsenize. Çok dayak yemekten, açlıktan, soğuktan gücüm sabrım kalmadı. Annem cennette. Ey Rabbim, onu güzel karşıla. Ya Rab, Ya Rab. Anne babama dua edin. Allah razı olsun. Ey Çin, benim annem babam nerede? Hakkımı helal etmem. Allahü Teala babamın zindanda olduğunu görüyor. Beni de duyuyor. Bize yardım edin. Babamı kurtarın.
Bize yardım edin, babamı kurtarın. Öğretmenimiz dedi ki Allah görünmezdir. O her yerdedir. Onu hissedebilirsin. Onu parmağının uçlarını kullanarak görebilirsin. Allah'ı bulana kadar ellerimle her yere dokunacağım. Ve bulduğumda da kalbimin bütün sırları dahil her şeyi anlatacağım.